Size. Gitarda bir parçayı çalmak istiyorsanız kulak olarak önce o parçaya çok iyi aşina olmalısınız. Yani orijinalini güzelce dinleyip, iyice özümseyip ritimleri kulağınızda hissetmeniz gerekiyor. Yani bu aşağı aşağı yukarı muhabbetlerini bir zaman sonra kaldıracak olan müziği iyi bilmeniz, sözlerini iyi bilmeniz. Otomatikman bir zaman sonra şu aşağı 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 yukarı aşağı yukarı bunları kaldırıyorsun. Direktman kelimeler zaten otomatikman sana akoru verecek ve kulağında çalan orijinal müziğin ritimleri verecek. Yani söyleyeceğim şimdilik bunlar başlangıç olarak. Parçayı bileniniz vardır, eski bir parça, bilmeyeniniz vardır. Zamanında çok hit olmuş bir parçadır. Zannedersem 70'li yıllarda. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kullanacağımız akor vereceğim yukarıda da. Aşağı aşağı, yukarı aşağı, yukarı. 2 dörtlük ritim diye geçiyor gitarda. Şöyle bir başlatmak isterim önce. Parçanın her bir dizisi ikişer kere söyleniyor. Orijinalde de öyle. Yani bunun sözlerle çalınışı şu şekil olacak. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Repertuarım.com'da, akorlar.com'da Cem Karaca Namus Belası akoru yazabilirsiniz. Yalnız orada sekmeler var. Hangi tonda çalmak istiyorsanız işte C var, D var, E var, diyezli sesler var. Ben C akorunu kullanıyorum. Eğer repertuarım.com ya da akorlar.com'a girerseniz orada sekmeleri göreceksiniz. Bilmeyenleriniz için söylüyorum çünkü bazen insanlar bakıyor orada otomatikman bir akor açıyor. Diyezli miyezli karışık akorlar diyor, ben bunu çalamam. Orada çalabileceğiniz kolay akorlar oluyor. Siz bir de kendi söyleyeceğiniz ses tonuna göre akor seçin. Benim baktığım en kolay C tonundaki akor olduğu için ben C'den gösteriyorum size. Yani bu tonda C akoru, Do majör var, Sol majör var. Tekrar Do majör. İkinci dizeye geçtiğimizde Fa majör, sevilmeyen akor. Fa majörü de bareli basmakta zorlanıyorsanız baresiz çalabilirsiniz. Hızlı geçer. Sonra tekrar C akorunu kullanacağız. Gene sol majör. Ondan sonra gene do majör. <clears throat> Akorları da silüet olarak ekrana yansıtmaya çalışacağım size. Ama farklı bir cihazdan siz kendiniz açın akorları, faydalı olacaktır. Evet, şöyle bir basit olarak gösterelim. Düştü mahpus damlarına.